Bunlar da bir şekil getiriyor, bunlar da başka bir şekil getiriyor.
Bu da tabii Phasmide mesela bunlar da. Orthoptera içerisinde hatta yeni şeyde bunu düzen.
Bunlar daha mesela baktığımızda çok büyükleri var, ufakları var.
Hocam evet büyükleri de var. Bunlar da
Bu taraftaki düşük başlık fotoğrafı.
Mesela. Yani hakikaten mesela hocam mesela aracından mesela şu orada bir makale sabah erken saatte
Soğukta.
evet hareketleri kısıtlı böyle toz gibi acaba.
Ajansı yok. Şunu da açabilir misin? Şöyle yapabiliriz. Belki şunun camını açabiliriz size. Murat. Şunu çek.
Niye? Şunun üstü çekilecek değil.
Ve bunlar ayrı türler mesela. Ama güzel yerde çekim yaptınız. Derinlemesine olan çalışmalar, bunlar onlara göre biraz daha yüzeysel kalıyor. Çünkü Karabit'te doktora yapılmış bir yani çalışmanın bir sonucu. Yani bombuslar yüksek, bunu çekersek daha olur. Şu en soldaki onlar avcılar. Kaç yıl önce Hakkari'de bunun bir türü dünya içinde uzun olması, yani tekeyi andırması. Buradakiler daha bariz bir şekilde. Şu mesela teke böceği olarak daha bariz, daha bariz. Boynuzu andırması. Az daha üstte kaldırsak antenler daha net gözükür şurası.
Bizim
Tamam. Ortadaki de parlıyor. Onu da yani parlatıcı.
Şey soracaktım. Haberin akışına göre mi geliyorsunuz? Ya mesela
7 haberlerinde çıkar mı o zaman? Hı. Onlar da güzel mesela.
büyük olmasından
Hem büyük hem de